Sen dedim şey yapıyor dedim. Ona söylememe, söylememe rağmen arkada oturup
Macaristan gecelerine akıp Hamiyet elinde birayla.
çekmiyorum. Elimde tutuyorum.
Ne o kızım ne?
Ay sorma. Sorma o soruyu. Veririm bir cevap, kimseye seyrettiremezsin.
Biz vallahi rezil olursun ama bak edepsizlik etmeyelim.
Ya o videoyu ben niye olayım, sen rezil olursun.
Ha.
Soruyu soruyorsun.
Sonra sen var internet tıklanma fenomeni <laughs> rekoru kırarsın.
Bak yavrum. Aa, hiç şey. Sen topa veriyorsun pası, ben gol atıyorum, sonra ne ben rezil olayım? Çakmayacaksın taşı.
Neyse Sevim Hanımcığım. Avukat hanım, birinci avukat hanım. Söyle bakalım sen aktif bir avukat olaraktan şu anda ne yapıyorsun elinde bira şişesiyle? Ayıp değil mi koskoca kadın, hiç yakışıyor mu sana?
Keyfime bakıyorum, keyfime.
Ha?
Keyfime bakıyorum hayatım.
<laughs> Biz şimdi Budapeşte'de, burası Buda tarafı mı oluyor, Peşte tarafı mı oluyor kızlar?
Sana da tavsiye ederim. Burası Buda tarafı.
Buda tarafında. Bu Milli Bayramı havai fişek gösterisini bekliyoruz.
Evet, biraz Elizabeth Köprüsü'nün dibinde.
Şey, Elizabeth Köprüsü'nün dibinde, evet. Bu Elizabeth çok çapkınmış. Burada bir zamanlar <laughs> Macar kontu.
Ona çapkın denmez. Çapkın erkeğe denir. Ona yosma denir.
Yos. <laughs> Asmalarda üzüm, yosmalarda gözüm.
Yosmalarda biraz daha büyüsen çapkınlarda
Biraz daha yüzüm, da gözüm. Şefika niye kafanı gömdün? Ne yapıyorsun sen orada ya?
Ver bakayım, ver ver. Biraz da seni çekelim böyle. Olmuyor yani. Meral Hanım. Meral Hanım, Meral Hanım. Siz ne yapıyorsunuz bakalım şimdi?
Ben dans ediyorum bu çalan müziğe uygun.
Çok güzel, çok güzel. Kimse inanmaz bir babaanne olduğunuza vallahi.
Ay teşekkür ederim.
<laughs>
Çok güzel dans ediyor.
Vallahi.
Delimiz de var.
Ha?
Bir tane delimiz de var bir tane.
Şöyle kalçalarını çekeyim biraz.
Ne varsa bizde var.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Selam veriyorum. Alkış istiyorum.
Evet, alkışlayın arkadaşlar. Alkışlayın lütfen. Sen de ref, refer, reverans yap. Referans demişim. Reverans yap bakayım.